Ve beş kırmızı ışık söndü. Start alındı. Batuhan Egemen'e göre daha iyi bir çekiş almışa benziyor. Muhammed Bikliç, Muhammed Yılmaz'la Egemen bakalım ilk viraja yan yana girecekler. Bir de dış tarafta Muhammed, iç tarafta Egemen. Ve şu anda herkes yerini korumuş gibi gözüküyor. Arka tarafta Yaşaran biraz pozisyon kaybetti. Ve evet, ön tarafta Batuhan spin atan isim oldu. Aracı şu an ters vaziyette ve son sıraya kadar geriledi. Kendisi için kötü bir başlangıç oldu. Hüseyin Kuzey'den ufak bir pist dışı ziyaret gördük. Keremcan üçüncü sıraya kadar çıkmış vaziyette. Mehmet Doğan yediden dörde kadar zıpladı. Mehmet Doğan'ın startları olduğu gibi devam ediyor bu yarışta. Yani koşul fark etmiyor. Adam her türlü güzel bir start alabiliyor. Oğuzcan Ersin on birinci sıradan yedinciliğe kadar çıkmış durumda. Yani startın en çok kaybeden ismi arka tarafta Batuhan oldu. Egemen şu anda liderliği almış durumda ve bir nokta bir saniyelik bir fark açtı arkasındaki isimlere karşı. Ve e, yağmur olduğu için de D R S aktif olmayacak yarış boyunca. Bakalım, dediğim gibi pozisyonları korumak zor. Atadan da yine güzel bir start var. üç kişi geçmiş totalde. Mehmet Doğan'dan Keremcan'a atak gördük. Bu da Senna S virajlarında. Şu anda Mehmet Doğan podyum basamağına çıkmış oldu. Yaşanan biraz yine gridin kaybeden isimlerinden. Bu arada Muhammed Bikliç çimene kadar taşmış vaziyette, ön kanadında da hasar var. Muhammed Bikliç için yine kötü bir e, hafta, kötü bir pazar günü oluyor diyelim. Mustafa Bozbay geçti. Emre Gıyak içeriden. O temas var. Emre Gıyak'tan Muhammed arasında. Bakalım Ata da bu ikisini izliyor şu anda. Evet, Muhammed Bikliç'i Emre Gıyak bariyerlere göndermiş oldu. Yağmur koşullarında işler zor. Ve sanal güvenlik aracı. Evet, güvenlik aracı bitti. Emre Gıyak drive-thru penaltıya çarptırıldı sanal güvenlik aracında. Uymadığı için delta süresine pite gelip onu çekmesi gerekecek. Keremcan'ın da cezası var. Şöyle, evet, Keremcan da drive-thru'ya çarptırılan isimlerden. Hüseyin Kuzey Keremcan'ı geçmiş. Virajlarda sektör dışı sarı bayrak var bu arada Muhammed Yılmaz. Düzlüğe doğru çıkarken kendisi aracın kontrolünü kaybetti. Bu arada Mustafa Bozbay Erhan. Aynı zaman diliminde Mustafa Bozbay da spin attı. Yani o da neler diyeceğimi bilmiyorum. Erhan yine yarışı tamamlayamadı kendisi. Keremcan drive-thru çekmek için pite geldi ve güvenlik aracı.
Bakalım Boğalar arası çatışma olacak mı yoksa bir takım oyunu görüp Egemen'i mi araya almaya çalışacaklar? Bunu hep beraber göreceğiz. Şu düzlükten sonra. Evet, gridde bu arada bütün isimler birbirine yakın oldu. Egemen'den biraz yavaş bir e, start göreceğiz gibi gözüküyor. Oğuzcan da Hüseyin'in hemen yanına kadar geldi. Evet, burada bir e, aksiyon çıkabilir. Egemen gaza bastı. Şu anda isimler çok yakın birbirine. Oğuzcan Ersin de keza öyle. Sektör üçte sarı bayrak var bu arada arka taraflarda. Bakalım Ata da Yaşaran'ı avlamaya çalışıyor. Evet, Oğuzcan Hüseyin'i geçti. on bir sırada başladı yarışta şu anda podyum basamağına kadar çıktı kendisi. Serkan beşten ceza çarptırıldı arka tarafta. Bakalım. Ata da Yaşaran'ı kovalıyor. İç taraftan bir kendisini gösterdi şöyle. Evet, Batuhan da Emre'ye geçmiş oldu. Arkadaki üçüncü virajda. Bu arada Muhammed Bikliç'ten tekrar bir spin var. Bilal Anar'la beraber. İkisi tekrardan bir kazaya karıştı. Yakup şu anda iyiden iyi ön taraftaki yakalamaya çalışıyor. Evet, pite gelmeyi reddetti şu anda. Muhammed Yılmaz da Emre'ye karşı iç, iç taraftan gelecek gibi gözüküyor. Bakalım. İç taraftan atağını yaptı. Emre dış tarafta. Sektör üçte sarı bayraklar Bilal Anar tarafından geldi. Emre biraz körbün dışına kadar taştı ama yerini koruyabildi. Yakup Hüseyin ceza ve güvenlik aracı. Bir güvenlik aracı daha geldi. Yani bu sefer de Bilal Anar start finish'e gelirken D N F olan isimlerden. Bakalım ön tarafta Egemen'den pit geldi bu arada. Egemen Keskin tekrardan. Bakalım hatta Inter'ler için pite girmiş. Sanırım hava biraz, yani yağmurun şiddeti azalacak. Şu anda Ata da Inter'ler için pitte ve herkesten Inter geldi. Arkadaki bütün isimler şu anda bir anda Inter'e geçti. Demek ki yağmurun şiddeti azalacak. O arka tarafta Keremcan. Keremcan'dan da bir spin var. Şu anda gridde son sıraya kadar düşecek kendisi. Talihsiz bir an. Evet, liderler de pite girdi. Hani Hüseyin Kuzey takım arkadaşlar beraber pite girmek istemediği için dışarıda kaldı. Bakalım Egemen üçüncü sıraya kadar çıkmış vaziyette. Şu anda işler bir anda değişti. Liderlik tablosu falan da bir anda değişti. Keremcan pite girerken Besen ceza çarptırıldı. Hızlı. Evet, Hüseyin Kuzey iyiden iyiye yavaşlattı ve bir anda gaza otur, oturdu mu diyecektim ki evet, gaza oturdu gibi yaptı. Şu anda isimler birbirine yakın.
Evet, Emre Gıyak diskalifiye oldu. Cezasını çekmediği için Ata dış taraf içten şöyle bir geldi körbün üstünden. Evet, Emre Gıyak diskalifiye. Arka tarafta Ahmet Bikliç de şey oldu. Oo, bu arada Serkan Kayan da D N F. Bilal Anar da D N F. Yakup'un da ön kanadı yok. Evet, bakalım Hüseyin'e karşı daha iyi bir traction aldı ama Ege... Evet. Start finish'e çıkarken Egemen çok nazik bir şekilde Hüseyin Kuzey'i dışarıya itti yani. Çok rahat, çok profesyonel bir rakip eleme yön-, yöntemi kendisinden. O Keremcan'la Yaşaran'la iç taraftan atağını yaptı. Burnunu soktu iç taraftan. Şu anda lastik lastiğe bir mücadele var Yaşaran'la Kerem arasında. Şöyle bir arkadan izlemek de gerekirse. Evet, bu da iki bin on dokuz Hamilton vardı, bir içeriden bir atak gördük. Yaşaran dışa kadar açıldı. Açıldı. Muhammed Yılmaz spin attı maalesef. İlk üçte açıkçası güzel gidiyordu kendisi ama şu anda spin attı ve lastikleri bayağı bir sıcak vaziyette. Bakalım tekrardan piste tutunmaya başarabilecek mi kendisi? Daha herkes birbirine yakın çünkü. Oo, Oğuzcan biraz orada dışarı doğru çıktı. Keremcan'ın şu anda bir çekiş avantajı var. Oğuz'a karşı bu da yine bir içten dalma görebilir miyiz? Evet, Oğuzcan iç tarafı açık bıraktı ama Kerem'i de s- o neler oluyor? Evet, bir lobi ne oluyor orada? Şey mi? Mavi bayrak. Mavi bayrak yedi evet ama orada bir bug tarzı bir şey oldu sanırım yanlış görmediysem. O Yakup'tan bir orta olmuş. Hava kurudu mu o kadar ya? Ve D R S açık. O D R S aktif, tamam. Yağmur dinmiş. Bakalım Egemen'i merak ettim. Egemen pistte kalmayı tercih etti. Bakalım Ata ne yapacak? Ata pite girdi. Mustafa Bozbay girdi. Evet, yani şu anda sadece lider hariç herkes pitte. Şu anda pitte de bir savaş izleyeceğiz. Dur bakalım şu, şu şekilde izlemek istiyorum ben açıkçası. Evet bakalım Mustafa ile Keremcan arka arkaya kaldılar. Keremcan için hiç iyi olmadı bu. Herkes yumuşak hamura geçiyor.
Da pit, pis, e, pitte yer kazanan var mı diye bakacağım. Evet, Keremcan arkasından girdiği için ve beş saniye ceza çektiği için yedinci sırada döndü piste, bakalım. Onun dışındaki her isimde şu anda soft var. Ve evet, Egemen Keskin yavaşlıyor. Şu anda pistte tutunmakta çok zorlanıyor kendisi. Yani sadece bir tur pite girmedi. Bir tur daha pistte kalmak istedi ama arkasındaki isme karşı çok zaman kaybediyor şu anda. Bakalım pite girmek için dediğim gibi emekliyor diyebiliriz kendisi adına. Arkada da Mehmet Doğan, dediğim gibi havanın... Oo, ne oluyor? Evet, sanırım ön tarafta Yakup herkese şey veriyor, yer veriyor, doğru. Yanlış açıya bakmışım. Evet, Egemen pitte ama dediğim gibi arkasındaki isme karşı çok vakit kaybetti ve burada bütün grubun arkasında çıkabilir kendisi. Bakalım Egemen şu an dediğim gibi çok kritik olacak. Arkasında çünkü bir sürü geliyor yani görmüş olduğunuz üzere. Bakalım yeterli distance var mı? Yeterli bir boşluk var mı aradakilere karşı, arkadakilere karşı? Bakalım Ata şu anda yakın. Evet, Ata ile Egemen bakalım bu düzlükte yan yana çıktılar. Evet, Ata burun farkıyla önde kalmaya başladı ama bakalım arka tarafta Mustafa Bozbay D R S aktif artık. Yani bu cümleyi kurmayı özlemişim. Evet, ön tarafta Egemen Ata'ya karşı çok yakın vaziyette. Arka kanat açık. Vaziyette geliyor. Ata dış tarafı kapattı. İç taraftan Egemen geliyor şu anda. Mehmet Doğan'dan bu izlersek eğer bu açıyı çok güzel olacaktır. Batuhan da Mustafa Bozbay'ın hemen arkasında bir atak yapabilir. İç taraftan geliyor kendisi. İç tarafı bıraktı Mustafa'ya. Oğuzcan'dan bu arada bir kontra var. Ve son anda aracını toplayabildi. O da biz de gördük. Mehmet Doğan Ata'ya karşı geldi. Ata biraz pist dışına kadar taştı. Tıpkı iki bin yirmi bir Verstappen Hamilton gibi oldu orası azıcık. Evet, Batuhan da Mustafa Bozbay'ı avladı. Batuhan'ın sıradaki rakibi Oğuzcan olacak. Evet, arka tarafta da Batuhan <laughs> yine bize selam verdi. Tıpkı Imola, Imola'da olduğu gibi. Arka kanadıyla ufak bir selamlaştık. O sektörde sabah Keremcan D N F. Keremcan D N F güvenlik aracı. Yine iş, yine kader değişebilir. Bakalım pite girecek olan isim var mı? Daha yeni pit yaptılar biliyorum ama Evet, kimse şu anda pite girmedi. Keremcan için kötü bir an oldu. Oğuzcan pitte. Ama Oğuzcan bir şeyler, Oğuzcan'la arkasındaki yaşanan arasındaki fark otuz saniye civarında olduğu için bunu değerlendirmek isteyecektir. Bedavadan bir pit stop ile ön taraftaki rakiplerine karşı bir avantaj sağlayıcı, sağlamayı düşünebilir. Ve bu, e, şu anda sadece üç saniye cezası var. Batuhan'ın beş saniye var. Bu da çok kritik olacak. Bakalım, ben bir Atan'ın açısından, hatta Batuhan'ın açısından izlemek istiyorum. Şu anda şu liderlik mücadelesini. Evet, Oğuzcan da geldi. Şu anda isimler yan yana. Oğuzcan'la Batuhan yan yana girecekler bakalım bu viraja. Oğuz dış taraftan frenlemesini yaptı. Biraz durmakta zorlandı ama Batuhan'dan güzel bir kontra var. Evet bakalım. Ata da cezaya çarptırıldı. Son uyarısıydı kendisinin ve maalesef ki onunla aldı. Şu anda Ata'nın Ata birinci olmak istiyorsa herkese geçmesi gerekiyor. Ama bakalım Mehmet Doğan dediğim gibi agresif bir isim kendisi. Şu ana kadar R S S'ini daha çok yaktı öndeki Egemen'e geçebilmek adına. Evet, ön tarafta Egemen biraz zigzaglar çizdi. Rakibine karşı Mehmet Doğan onun hava koridorunda sıfır nokta iki saniye aradaki fark. Yani arka düzlüğe güzel bir hız taşıyabilirse diyecektim ki o Oğuzcan. Bir anda Atan'ın yanına kadar geldi kendisi ve şu anda podyum basamağına çıkmış oldu. Bakalım Ata R S S'ini harcıyor şu anda Oğuzcan'ı geçebilmek adına. İç tarafı kapattı Oğuz, dış taraftan gelecek. Arka tarafta Batuhan da podyum kokusunu almış vaziyette geliyor şu anda. Gümüş okuyla beraber. Bakalım burada bir daha güzel bir açı almışa benziyor. Ata'ya karşı iç taraftan bir geç fren gördük. Batu'dan ve şu anda Batuhan dördüncü sırada. Evet, yeni lastiklerle beraber Oğuzcan rüzgar arkasına almış diyebiliriz ama şu anda son tura doğru gireceğiz. Bakalım son turdaki farklar. Liderler arasındaki fark. Mehmet Doğan'ın sıfır nokta yedi saniye kadar çıkmış durumda. Arkadaki isimlerin de keza öyle. Oo, o da bir Ferrari. Yanlış görmediysem. Pist dışına kadar uçtu kendisi. Bakalım şöyle tekrardan bir alalım. Oğuzcan'da R S kalmadı tekrardan ve D R S son tur aktif. Eğer dediğim gibi son düzlüğe kadar çok yakın çıkabilirlerse yine bir şans var. Evet, arka tarafta Muhammed Yılmaz'la Hüseyin Kuzey'e geçti, ee, şeyde. Sennes'lerde. Da şu ikisinin mücadelesine bakabiliriz mi diyecektim ama. Evet, Mehmet Doğan bir üç saniye, üç saniye daha cezaya çarptırıldı. Bu kendisi adına çok kötü bir durum. Podyumun dışına kadar düşecek maalesef kendisi. Bu ceza, ceza son cezasıyla hele ki özellikle.
Bakalım Egemen'in şu anda R S S'i var. Kendisini savunabilir. Yani sav-, savunacak kadar var daha doğrusu. Arka kanata çık ama hiçbir şey değişmiyor Egemen. Şu anda yarışın galibi oldu. Cezalar ekleniyor. Oğuzcan ikinci sıra. Yaşaran podyuma çıktı. Yaşaran, Yaşaran adı. Kendisinin hiç cezası yoktu ve bu, bu sayede yarışı üçüncü sırada gördü. Arka tarafta Batuhan, e, Mehmet Doğan, Ata. İlk altıyı bu şekilde gördüm. Yarışta sanırım yanlış hatırlamıyorsam Hüseyin Kuzey ve şey olabilir. Yarışın günün sürücüsü Oğuzcan Ersin on birinci sırada başladı yarışta. İkinci sırada finish gördü cezalarla beraber. Evet, şu şekilde bakarsak eğer Ata'dan da yine keza güzel bir yükseliş. on beşinci sırada başladı yarışta altıncı bitirdi. Oğuzcan ise on birinci sırada başladı yarışta ikinci bitirip podyuma çıktı. Gayet açıkçası yarışın başı yağmur hariç son turlar, o dediğim gibi kuru havadaki, e, turlar gayet eğlenceliydi. Pilotlarımızı da tebrik ederiz.